Risale-i Nur durup dururken yazılmış bir eser değil. Bir alim oturup düşünürken ya benim ilmim boşa gidecek, ben şu ümmet-i Muhammed'e faydalı olayım, bir eser yazayım, bunun adı Risale-i Nur olsun diye bir risale değil bu. Bir yazılmış kitap değil. Ya nedir? Hadis-i şeriflerle de bildirilen İslam'ın içerisinde bir nifak çıkacak. O nifakın başına Sufyan denilen bir adam geçecek. Sufyan denilen bir adam geçecek. Bu adam o devirde bütün münafıkları çevresine toplayacak ve şeriat-ı Muhammediye'yi kaldıracak. Hilafeti ortadan kaldıracak. İslam devletini ortadan kaldıracak. Müslümanların dini akidelerini bozacak ve dini yasak edecek. Kur'an okumayı yasak edecek, ezanı yasak edecek, medreseleri yasak edecek. Böyle bir devir gelecek. Bu devir geldiği zaman bunun karşısına Cenab-ı Hak Ehl-i Beyt-i Resulullah'ın manevi desteğini alan, Ehl-i Beyt-i Resulullah'ın manevi desteğini alan Sıddıklar, Sadıklar grubu meydana gelecek. Ve bunun başına Hazreti Mehdi isminde bir zat gelecek. O Hazreti Mehdi'nin grubu da Sıddıklar ve Sadıklar ve Kamiller ve Abidler, halis insanlar olacaklar. Bu halis insanlar bu Sufyan Komitesi'nin dehasıyla hücumu zamanında hükümetin kuvvetini kullanarak insanları ezdiği, süpürdüğü, sindirdiği zamanda bir eser vücuda getirecekler. İnsanların sarsılan imanlarını takviye edecekler. İnsanların sarsılan itikatlarını yerine getirecekler. İnsanların İslam tarafını yükseltip onları kamil insanlar durumuna getirecekler ve o Sufyan Komitesi'nin rejimini devirttirecekler. İşte Risale-i Nur bu dediğim ikinci kısımdaki Ümmet-i Muhammed'in Sufyan Komitesi'ne karşı meydana getirdiği programdır, düsturların toplamıdır. Risale-i Nur normal bir ilmi eser hadisesi değildir. Bir hareketin adıdır.
Risale-i Nur bir hareketin adıdır. O hareket birinci devresinde imanı tahkiki neşredecek ve ehl iman dalaletten kurtaracak. İkinci hizmet devresinde tarikat perdesi altında Hilafet-i Muhammediye'nin ve şeriatın hizmetinde çalışacak ve Hilafet-i Muhammediye ünvanı ile şeriatı icra ve tatbik edecektir. Üçüncü hizmet devresinde Dünya İttihad-ı İslam davasını tahakkuk ettirecektir. İşte Risale-i Nur budur. Risale-i Nur basit bir hadise değil. Risale-i Nur sadece bir müminin imanını kurtarmaya dönük bir hadise değil. En büyük hadisesi budur ama yalnız bu değildir. Risale-i Nur idareyi İslam'a döndürecektir. Sufyan Komitesi'ni hilafet merkezinden kovup perişan edecektir, parçalayıp dağıtacaktır. İşte Risale-i Nur budur. İslam'ın zamana göre yorumu olduğu gibi, dediğim gibi fiili vazifeleri de var. İslam'ın zamana göre hastalıklarını, yani insanların bugünün manevi hastalıklarının reçetesidir. Doğru tespit etmiş bu kardeşim. Ve bundan ayrı olarak da Sufyan Komitesi'nin rejimi bid'akaranesini parçalayıp dağıtacaktır. Hilafet-i Muhammediye'yi tekrar İstanbul'da ikame edecektir. Türkiye'de ikame edecektir. Risale-i Nur'un vazifesi budur.